İnşaat Mühendisleri Odası Uşak Şubesi yapı denetim sisteminin yeniden düzenlenmesi konulu basın açıklamasında bulundu.
Pazarcık depremi sonrası yapı denetim sisteminde neler yapılmalı ki daha az problem yaşayalım, bu tip konuları bir daha yaşamayalım anlamında genel merkezimizce açıklanan ve Türkiye'nin tamamında saat 11'de basın açıklaması şeklinde yapılarak bu konunun ne kadar önemli olduğunun vurgusunu yapmak amaçlı olarak bir basın açıklamasına yapılmaktadır.
Yeni bir yapı denetim düzeni. Bu metnin amacı sağlıklı ve güvenli bir inşaat süreci için olması gerekenleri tartışmaya açmaktır.
İnşaat Mühendisi Celal Onur Şahal yaptığı basın açıklamasında 4708 sayılı yapı denetimi hakkında kanunu ile kurgulanan sistemde denetim hizmetinin kamusal niteliği yok sayılmış ve denetim hizmeti ticarileştirilmiştir, dedi.
Kurgulanan sistemde denetim hizmetinin kamusal niteliği yok sayılmış ve denetim hizmeti ticarileştirilmiştir.
Devlet bu kuruluşlar üzerinde etkin bir denetim mekanizması kuramamıştır. Dolayısıyla yasa kapsamında inşa edilen yeni yapıların istenilen düzeyde güvenli, sağlıklı ve kaliteli olması sağlanamamıştır. Öte yandan yapı denetim kuruluşları düşürülen ücretlerine karşılık en büyük maliyet unsuru olarak gördükleri mühendis ve mimarların ücret ve giderlerini kısmaya çalışmakta, nitelikli iş gücünden kaçınmakta ve hatta hizmet almadan teknik elemanların imzalarını kullanma yoluna gitmektedirler, dedi.
Yapı denetim kuruluşları düşürülen ücretlerine karşılık en büyük maliyet unsuru olarak gördükleri mühendis ve mimarların ücret ve giderlerini kısmaya çalışmakta, nitelikli iş gücünden kaçınmakta ve hatta hizmet almadan teknik elemanların imzalarını kullanma yoluna gitmektedirler.
Meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir denetim süreci modelinin hayata geçirilmesi gerektiğini söyleyen ve önerilerde bulunan Şahal, yapı denetim sisteminde proje denetimi ve uygulama denetimi birbirinden ayrılmalı. Yapı denetim kuruluşları doğrudan kamu tarafından görevlendirilmiş birimler olarak çalışmalıdır. Yapı denetim kuruluşlarının ortaklarının içerisinde meslek odası tarafından belgelendirilmiş en az bir tane yetkin inşaat mühendisi bulunmalı, dedi.